Oda yönetimimiz, denizcilik sektörünün geliştirilmesi adına çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda 8 Temmuz 5 Ağustos tarihleri arasında yönetimimiz, uzaktan erişim sistemi üzerinden ve fiziki ortamda gerçekleştirilen faaliyetlere katılım sağladı. 8 Temmuz Perşembe günü Temmuz ayı olağan meclis toplantımız pandemi tedbirleri doğrultusunda meclis salonumuzda kısıtlı sayıda meclis üyelerimizin katılımı ve aynı zamanda video konferans sistemi üzerinden gerçekleştirildi. 13 Temmuz Salı günü de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Sektör Meclisleri İstişare Toplantısı, Ticaret Bakanımız Doktor Mehmet Muş'un katılımıyla Ankara'daki Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Konferans Salonu'nda düzenlendi. Oda Başkanımız ve TOBB Başkan Yardımcımız Tamer Kıran'la İMEAK dto Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız ve Türkiye Denizcilik Sektörü Meclis Başkanımız Recep Düzgit'in katıldığı istişare toplantısında denizcilik sektöründeki sorunlar ve beklentiler dile getirildi. 14 Temmuz Çarşamba günü ise Marmara Denizi Eylem Planı Koordinasyon Kurulu'nun ikinci toplantısı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde yapıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un başkanlığındaki toplantıya Başkanımız Tamer Kıran, Başkan Yardımcımız Şadan Kaptanoğlu da Deniz Temiz Derneği TURMEPA Başkanı olarak katıldı. Öte yandan 14 Temmuz Çarşamba günü 9 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nin çevrim içi ortamda mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Başkanımız Tamer Kıran da törende mezun öğrencileri tebrik ederek onlara mesaj verdi.
Ülkemizin umudu ve güvencesi sizlersiniz. İnanıyorum ki sizler de bu umut ve güveni asla boşa çıkarmayacak, ülkemizi hep daha iyiye, daha ileriye taşımak için var gücünüzle çalışacaksınız.
Yine 14 Temmuz Çarşamba akşamı İstanbul Valiliği'nin ev sahipliğinde 53. Antalya Altın Portakal Belgesel Film Ödülü Ben Ömer belgeselinin ilk özel gösterimi Atlas Sineması'nda yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ile iş, sanat ve spor dünyasından konukların yer aldığı özel gösterime Başkanımız Tamer Kıran da iştirak etti. 27 Temmuz Salı günü ise odamızın Fındıklı'daki meclis salonunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beyoğlu İtfaiye yetkilileri tarafından yangınla ilgili eğitim verilerek tatbikat gerçekleştirildi. 29 Temmuz Perşembe günü Türk Lloyd'u Vakfı'nın 65. Olağan Genel Kurul toplantısı Piri Reis Üniversitesi'nin konferans salonunda icra edildi. Genel Kurula Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran, Meclis Başkanımız Salih Zeki Çakır, Yönetim Kurulu üyelerimiz Mustafa Can, Adnan Naiboğlu ve Faruk Miras da katıldı. 2 Ağustos Pazartesi ve 3 Ağustos Salı günü İlk Yardım ekibi personeline yönelik odamızın meclis salonunda temel ilk yardım eğitimi ve sertifika sınavı düzenlendi. 4 Ağustos Çarşamba günü ise odamıza bağlı Deniz Turizmi Çalışma Grubu üyeleri bir araya gelerek aylık toplantılarını icra etti. Toplantıda bölgesel gelişmeler ele alındı.
Başkanımız Tamer Kıran bir yandan da Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olduğu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çalışmalarını sürdürdü. Bu kapsamda 30 Temmuz Cuma günü odamızda Ankara Üniversitesi Deniz Hukuku Uygulama ve Araştırma Merkezi DEHUKAM Yönetim ve Danışma Kurulu toplantısı düzenlendi. Oda Başkanımız ve TOBB Başkan Yardımcımız Tamer Kıran'ın ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya, DEHUKAM'da Yönetim Kurulu üyesi olarak görev alan Dışişleri Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Kıran, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcımız Selim Dursun, Adalet Bakan Yardımcımız Zekeriya Birkan, DEHUKAM Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hakan Karan, Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Koramiral Aydın Şirin, DEHUKAM Yönetim ve Danışma Kurulu üyeleriyle DEHUKAM Müdürü katıldı.
Adı üstünde yani Deniz Ticaret Odası. Ticaret, yani ticaret işin ekonomik kısmında varız. Fakat burada gördüm ki işin kamu hukuku boyutu çok derinlemesine ele alınıyor.
Bugüne kadar herhalde hukuki anlamda, denizcilik anlamında, deniz hukuku anlamında bu kadar farklı kurum ve kuruluşu bir araya getiren bir ortam olmamıştı.
Danışma Kurulu üyemiz Deniz Ticaret Odası Başkanımız Sayın Tamer Kıran'ın katılımıyla ev sahipliğinde yapıyor olmamız son derece anlamlı.
Pratiğin teoriyle buluşması DEHUKAM. O anlamda da başladık. Faaliyetlerimiz hızla devam ediyor.
Deniz Ticaret Odası bizi her zaman yani yüzümüzü böyle aydınlatıyor, gözümüzü parlatıyor.